Ama oyunun sesi niye yok bende? Şu an. Biricik.
Kapatmışsındır önceden.
Aa, bu kötü oldu. Bu mühürlü zarfı almanı istiyorum. Yo, ses geliyor, müzik sesi yok lan arkadan. Normal ses geliyor. Yok, henüz açma, sabırlı ol. Bu bizim dedemiz. Modern hayat yükleri tarafından ezgin hissedeceğin günler gelecek. Dedemiz bize şu an bir küçük nasihat veriyor. İşte o gün geldiğinde hediyemi almaya hazır olacaksın. Hmm, bize bir şeyler bırakmış. Büyük baban artık dinlenecek. yirmi yıl sonra. Joja. Biz eşek gibi çalışıyoruz herhalde. Yani. Şu sapık ya. Heh, bak biz buradayız. Abi biri ölmüş lan. Şurada çalışmaktan ölmüş herif. Sanırım biz de artık sabrımız taşıyor. Yani. Çalış çalış nereye kadar. Aç ve sevgili donjuan, eğer bunu okuyorsan aşırı şekilde değişikliğe ihtiyacın var demektir. Uzun zaman önce aynısı bana da olmuştu. Hayattaki en önemli şeyi insanlar ve doğayla kurulması gereken bağlantıyı görme yetimi kaybetmiştim. Her şeyi geride bırakıp ait olduğum yere yerleştim. Her şeyimi oraya, gururuma ve sevincime, Baraka çiftliğine adadım. Çiftlik, güney kıyısındaki Yıldız İçi Vadisi'nde bulunuyor. Yeni hayatına başlamak için daha daha iyi bir yer, bir yer bulamazsın. Bu benim en değerli hediyemdi. Artık senin. Soyadımızı şereflendireceğini biliyorum evladım. Şansın bol olsun, sevgilerle büyük baban. Not, Lewis hayattaysa o ihtiyara selamımı söyle, tamam mı? Bize dedemiz e, şey bırakmış, çiftlik bırakmış. Hani biz gideceğiz çiftlikte normal hayatımızı yaşamaya. Yani daha doğrusu şu an normalde çalışan biriydik. Yaşantımızı değiştirip şu an çiftliğe yerleşeceğiz. Evet, şu an oyun sesi geldi ya. Oyun sesi orada yokmuş Emre büyük ihtimal bu arada.
Şeydendir ya. Ara kesit diyorum.
Olabilir aynen. Evet. Osmiş'ten Stardew Valley. sıfır nokta beş mil. Yarım mil gidiyoruz. Ve ondan sonra hayatımız çok değişecek artık. Geldik. Robin. Merhaba, sen donjuan olmalısın. Ben Robin, bölgenin marangozuyum. Başkan Levi seni buraya getirmem ve yeni evini göstermem için beni gönderdi. O da çiftlikte gelişin için hazırlık yapıyor. Hadi gidelim. Maşallah herkes de bizi bekliyormuş yahu. O ev biraz sıkıntılı.
Bunlar yeni. Bunlar ben ilk oynadığımda yoktu diye hatırlıyorum.
Burası Baraka çiftliği. Tabii tabii. Eminim biraz özveriyle her şeyi yaparız. Bu Robin'e arkadaşlar bir şey yaptıracağımız zaman Robin'e gideceğiz sürekli. O yapacak marangoz olduğu için. Burası da yeni evin. Bu bizim evimiz. Soldaki küçük olan da Emre'nin. Ah, yeni çiftçimiz gelmiş. O Lewis. Bu da yaşlı Emuca. Buranın muhtarı. Hoş geldin, ben Lewis, Pelikan kasabasının başkanıyım. Niye herkes de bizi sorup duruyor anlamadım ki. Ha tabii.
<laughs> En büyük arazi sende de ondan.
Evet, sonuçta buraya her gün yeni bir taşınmıyor. Bu bizim için oldukça büyük bir olay. Tabii onlar da haklı. Bunların kökü ihtiyar, yaşlı insanlar. Demek büyük babanın eski barakasına taşınıyorsun. Hoyrat moyrat, bak biz bu eve neler yapacağız, sen göreceksin. Bunlar birbirini yiyor şu an burada. Ayıp ayıp, kızı kırdın. Tabii tabii. Ha evet, bu arada gece uyumadan önce eşyalarımızı buraya koyup koyuyoruz ve satılıyor ondan sonra. Şimdi kaydediliyor dedi. Emre, sen benim üzerimden katılamıyorsun değil mi şu an oyuna?
Davet etmen lazım.
Davet etmem lazım. Shift tab yapalım. Aha. Shift tab niye kapalı? Alt tab da kapalı. Ben seni nasıl davet edeceğim peki oyuna?
Ben şu an shift tab yapamıyorum ki. Evet.
Şeyden gir. Steam'e gir.
Evet, öyle yapacağız en kötü arkadaşlar deyip. Shift tab'ı niye kapatmışız ki burada yahu? Kapatmazdım ben burada shift tab'ı normalde.
Ben kapatmadım ama kendi kapanmış.
Bak salak ya. Bana bildirim şeyler söylüyorlar neyse. Şöyle lobiye davet et desem sana gelir mi acaba? Olur mu? Şimdi sen orada gelir gelmeye çalışırken ben de şu ayarları bir yapayım Emre hızlıca. Şöyle müziği.
Ezan sesi çok geliyor mu?
Yo, çok gelmiyor bana şu anlık.
Hoca döktürüyor da gene.
Ee, sıkıntı yok. Ha, bu değil.
Hı.
Şimdi.
Giremedik.
Ha, buydu, nesne değil. Şu an geliyor ama çok değil ya o kadar. Şimdi burada bize bir tohum bırakılmış arkadaşlar. on beş yaban havucu tohumu aldık. Başkan Nevus bize şimdi böyle küçük bir şey yapmış. Jest. Buraya uyuyoruz. Yorulduğumuzda ve enerjimiz azaldığında. Bu televizyonumuz şimdi burada mesela hava durumu var. Bir gün sonra havanın nasıl olacağını söylüyor bize. Yağmurlu mu, güneşli mi falan vesaire. Ona göre bilgimiz olup sulamayabiliyoruz tarlalarımızı. Falcı var. Şansımıza göre ciyotlar var. Böyle taş gibi şeyler. Onları kırdırmaya gidiyoruz. Şansımız iyiyse onları kırdırmak iyi oluyor. Daha güzel şeyler çıkıyor. Topraktan geçirme programı var.
Şey kodu ha, burada giremiyorum. Neden acaba?
Kod mu lazım?
Yo, görüyor oyunu da. Sanırım şu an girebiliyorum.
Giriş yaptı yazıyor bende.
Tamam, girdim.
Ee, bir de burada bir tane daha var. Yemek programı var arkadaşlar. Yemek programında da izleyerek yemekleri öğreniyoruz. Sonrasında evimizi büyüteceğiz. Mutfağımız olacak. Orada yemek yapabiliyoruz. Şimdi dışarı çıkalım. Şimdi ortam böyle. Ee, müzik herhalde çok değildir. Bir tık daha ben ayarlayayım şunu. Umarım beni bastırmıyordur müziği. Bir bakalım hemen ona. Müzik bizi bastırıyor mu bastırmıyor mu? Bir saniye bekleteceğim. Şu ayarları yapalım. Sonrasında hiç oynamayacağız çünkü ayarlarla bir daha.
Tamam.
Yani şey fena değil gibi de ses fena değil gibi bastırmıyor. Bu arada evet hoca hocanın maşallahı varmış. Bir yayını açıp telefondan dinleyeyim dedim. Gerçekten mükemmeldi kanka. Emre, Emre yine bir şeyler giymiş, göz giymiş. Şimdi burada önce buraları bir temizlememiz gerekecek birazcık.
Çok fazla gerek yok ya.
Şimdi
Şey sadece tohum almamız lazım bugün.
alalım. Ne alacağız?
E, Panşip alak, hepsini bir dikip kurtulak.
Şunları ben kaç tane alacağız?
Kaç alabiliyorsun?
Ben gideyim almaya. Gidelim tohum alalım. Bende bir on beş tane var şu an. Sende de bir on beş tane vardır büyük ihtimal.
Hı?
Yine burası kasabamız arkadaşlar. Şurası masum gördüğünüz yer. Şurası hastane. Burası tohumları aldığımız vesaire market gibi bir yer. Burada bir e, pano var. Bu panoda mesela etkinlik günleri, insanların doğum günleri falan var. Bir de ha, mesela yardımlar var. Belli başlı zamanlarda geliyor. İnsanlar bir şeyler istiyor bizden. Onları yaparsak bize para ödül veriyorlar. Ne, ne kadar alıyoruz? Hep bütün parayla alıyor muyuz yaban havucu?
yirmi kaç tane oluyor? Karnabahar mı alsak diye.
Ah, ben bir tane bir beşlik aldım kanka ama
Fark etmez ya. Kalanını karnabahara dökebiliriz.
karnabahardan mı şey oluyor bizim için?
Yok, daha az bitki, o kadar çok az sulama.
Ha tamam. E, beş tane karnabahar alabildim ben sadece.
Tamam.
Şimdi bu insanlarla tanışacağız arkadaşlar. Hepsi teker teker. Onlar bayağı uzun sürecek. Hepsinin kendine göre bir hikayesi var. Sevdiği şeyler var. Onlara hediyeler vereceğiz vesaire. Böyle zamanla olacak bunlar. Ee, çöle gideceğiz. Ada var. Adaya gideceğiz. Ya bir sürü şey var. Oyuna bir sürü gelen yenilikler falan var.
O tarz mı diktin? Yanlış oldu.
Ne oldu? Nasıl gidecektik ki?
Şu ilk sırayı bırakman lazımdı.
Sebep?
Karnabahar dikecektik.
Ee, ne yapacağız şimdi?
Yapacak bir şey yok. Doldur gitsin.
Ne bileyim.
Fark etmiyor ya.
Hepsinin sulu yok zaten.
Ama zaten sular. Zaten ilk başlarda kanka birazcık düzensiz olacak her şey. Şu ilk festivale kadar arkadaşlar biraz acı çekeceğiz. Paramız olmayacak falan ama o festivalden sonra çok güzel olacak.
Tamamız.
Ne yapıyoruz? E bari o da ortalık ortalık kıralım, yer açalım birazcık.
Enerjiyi bitirip yatıyoruz. Yapacak bir şey yok şu an.
Yani enerji bitirip yatacağız. İlk günler birazcık sıkıcı işte böyle. Biraz sıkıcı geçiyor arkadaşlar ilk zamanlar. Yani anlaşacak açarsınız ki oyunun başı.
Şeyde çok zaman kaybetmeyek ya. Direkt yatak kalk, yatak kalk.
Bence etrafı temizleyek ya. Taşı maşı falan temizleyek kanka sürekli. Alak yani alabildiğimizi.
Yok hani dönüşüm yapmayak yani direkt. Ben mesela bitirdim enerjiyi. Sen de bitirir gelirsin.
Ha tamam. Ha öyle tabii canım, o dönüşüm yapmayalım tabii ki de. Sen ne ara bitirdin enerjiyi diyeceğim ama sen ağaç maç kestin büyük ihtimal. Bir de dışarı çıktı ya beni izliyor bak. Azıcık daha ağaç keselim. Enerjimizi bitirelim hemen biz de hızlıca. Bir sandık yapabiliriz hızlıca hemen. Maşallah takır tukur kesiyoruz her şeyi. Bunu da kestik mi tamamdır. İşte ilk başlar biraz dediğim gibi arkadaşlar böyle biraz sıkıcı oluyor.
Tamam. Ee, benim enerjin anay. Yatabiliriz. Emre zaten sandık yapmış bile buraya ya. Sen ne buldun? Tohum bulmuşsundur Allah bilir kesin.
Hı hı.
Ben de hiç çıkmamış tohum. Burası posta kutumuz. Söylemeyi unuttum. Hani ilk defa izleyen oyunu mesela merak eden varsa diye söylüyorum. Bu posta kutusu. Buradan bize arada bir mesajlar, mektuplar geliyor. Burası da dediğim gibi satış yaptığımız yer. Hani gidelim yatalım. Çünkü enerjimiz bitti. Şimdi normalde YouTube'a da atmayı düşünüyorum arkadaşlar. Bunu normalde YouTube'a atmayacak olsam biz aslında bunu Emre'yle dönüşümünü yapıyorduk. Mesela enerjisini hızlı bitirince yatıp dinleniyordu. Sonra ben devam ediyordum. Ben öyle öyle dönüşümünü yapıyorduk. Mesela bugün hava durumuyla falcı var. Bugün yemek programı yok. Genelde ben yemek programını yakalamaya çalışıyorum. Mesela bakalım mesajımız varmış. Neymiş? Merhaba, balık avından yeni döndüm. Bir ara kumsala inmelisin. Elinde tam senlik bir şey var. Willy. Bu bizim balıkçı Emuca. Balıkçı Emuca'nın da bir ara yanına gidelim. Bize olta molta vesaire verecek o da. Balıkta da güzel para var bu arada. İyi, güzel. Suyumuz oldu. E, ne yapacağız şimdi? Devam mı kesmeye, biçmeye?
Aynen.
Devam.
Madenler açılana kadar yapacak bir şeyimiz yok.
Ee, şey, e, balıkçı amcayı acelesi var mı görmenin?
Kimin?
Balıkçı Willy. Willy, Willy, Willy.
Akşam vakti gitmek gerekiyor diye hatırlıyorum. Değişmiyor.
Yok hani aciliyeti yoksa dert değil.
Gene de
Odun keselim, odun lazım oluyor ya. Odunları keselim şimdiden de. Hem enerjiyi de hızlı bitirmenin kolay yolu. Evet, bir sıkıntı yok sanırım. O seslerde de bir sıkıntı yoktur. Taşları kırayım ben. Bakıyorum müzik sesi şu an iyi yani, kısık seviyede. Mesela şu kestiklerimiz normalde bunları ileride bunlar işimize yarayacak. Mesela o yüzden hepsini biçmeyeceğiz bunların. Sadece yakındakileri mesela ben şey yapıyorum. Bunlar hayvanlara lazım çünkü. Yem oluyor hayvanlara. Silo falan yaptıracağız. Daha bayağı vardı onları yaptırmaya.
Şurası e, şey seramız. Orasını da ileride yapacağız yine. Yani aslında oyunda bulabilecek o kadar çok iş var ki bir yerde. Aha, Geode çıktı bana. Oley be. Zengin oldum. Şunu kesin. Buna sinir oluyorum şu evin arkasında çıkan ağaca. Benim biraz daha enerjim var. Bir ağaç daha keserim büyük ihtimal. Ya, iki ağaç kesermişim. Emre'nin sanırım enerjisi bitti.
Benlik bu kadar bugün.
Belli belli enerji bitti senin belli. Benim de yirmi bir kaldı. Bir ağaç daha keserim aslında da neyse. Yatak ya. Aa, vile, vile gitmeyeceğiz değil mi biz? Vaz mı geçtik gitmekten?
Bir yere gideriz, acelesi yok.
Aa, acelesi yok dedi olsa. Buraları büyük ihtimal
Yani ilk şu günleri biraz hızlı seri seri atlayak da.
seviye bir toplayıcılık. Şimdi bir de evet bir de bu var arkadaşlar. E, balıkçılık, toplayıcılık, savaşma, maden vesaire bu tarz şeylerde zamanla level atlıyoruz. Yaptıkça.